Herkese günaydın. Erken kalkan çok yol alınmış. Dolayısıyla hemen piyasa değerlendirmesine geçelim. Tabii ki dünkü en flash gelişme petrolde yaşananlardı. Bunun üzerinden bir hızlıca geçelim çünkü birkaç tane bacağı var aslında burada olan bitenin. Öncelikle eksi kırk dolar ne anlama geliyor? Petrol üreticisi, ben fiziki teslimata gitmek istemiyorum, alıcısı diyelim. Fiziki teslimata gitmek istemiyorum çünkü bunu stoklayacağım yer yok veya bunun maliyeti bana daha fazlaya gelecek. Dolayısıyla ben üste para vereyim, sen bunu istiyorsan al stokla şeklinde bir açıklama yapmış oldu. Şimdi bugün itibariyle tabii artık kontratın son işlem günü ve Haziran kontrat aktif kontrat haline düşmüş durumda. Önce bir Haziran kontratın görüntüsüne bakalım. Çünkü benzer bir oranda satış gelmediğini gördük ama önemli olan şu seviyenin, yani OPEC seviyesinin altına gerilemiş durumdayız. Dolayısıyla burada hızlı bir şekilde yukarıya çıkmadığımız sürece Mayıs kontratının üzerinde baskı oluşturan bütün gelişmeler aslında Haziran kontratı üzerinde de baskı oluşturmaya devam ediyor. Şimdi dün sabah Mayıs kontratı on beş dolarlara gerilediğinde, on beş on altı dolarlara gerilediğinde bunun petrol fonuyla alakası olmadığını söylemiştim. Şimdi piyasa petrol fonunu yeni yeni öğrendi. Dolayısıyla biraz heyecanlı o konuda ama bundan önce bir videoda paylaştım. Neden buraya yatırım yapmak problematik olabilir diye. İstediğiniz herhangi bir yurt içinde başka bir fon da olabilir ama petrol fonu aldığınızda içeriğinde zaten bu fonlar var. Farklı bir şey yok. Dolayısıyla bu fonun niteliğini, nasıl çalıştığını iyi anlamadığınız sürece bu veya diğer fonlar, dün bir başka fonda paylaştım. E, petroldeki hareketi tam olarak yakalama e, konusu e, netleşmeyecektir. Dolayısıyla bu fonun nasıl çalıştığını iyice anlamak lazım ki geçen hafta bu konuda çok detaylı olarak e, şey paylaştım. Şimdi fon zaten e, ağırlıklı olarak Haziran kontratına geçti. Dolayısıyla e, rol tarihini geçtikten sonra Mayıs kontratında bir çöküş olmasından dolayı burada herhangi bir, herhangi bir demeyeyim ama e, görece olarak çok daha e, az bir hasar yaşandığını görüyoruz. Ama e, tekrar olacak geçen haftalarda söylediğimin ama e, buradaki rol problemi devam ettiği sürece, yani kontango devam ettiği sürece Haziran kontratını e, eğer şuradaki eğim, yani commodity curve değişmediği sürece yirmi yedi dolardan rol etmeye giderse veya yirmi dokuz dolara giderse zarar ediyor, görüyorsunuz. Alabileceğinden, yani yüz dolarda şu anda beş tane Haziran kontratı taşıyabiliyorken Temmuz'a geçtiğinde dört tane taşıyabiliyor olacak. Dolayısıyla bu fonun performansı kuvvetli kontango olduğu dönemlerde iyi değildir. Bunu e, aklınızdan çıkarmayın lütfen. Mayıs ayını atlattığı için rolda dünkü olaydan çok kötü etkilenmedi yatırımcılar ama nasıl çalıştığını iyi anlamadığınız sürece, bu bütün finans piyasası için geçerli, e, iyi anlamadığınız sürece zarar etmeniz kaçınılmaz. E, şimdi petrol piyasasını tartışırken e, sabah notumda da paylaştım. Sadece fiyata bakmanın artık anlamı yok. Yani bence burada Haziran ayında yirmi ikinin üzerine çıkmadığımız sürece baskı devam ediyor olacak ama e, sadece buna da bakmamamız lazım. Yani şurada gördüğünüz spreadlerde de örneğin e, çok ciddi açılmalar olduğunu e, görüyoruz. Yani vadeler arasındaki spreadin örneğin e, şurada Mayıs yirmi bir ile arasındaki farka bakıyorum. Yani Haziran şu anda yirmi bir, on dokuzdan yirmiden geçerken Mayıs iki bin yirmi bir otuz dört dolardan geçiyor. Bakın ne kadar inanılmaz açık bir spreadle karşı karşıyayız. Bu sadece W T I'nin kendi içinde değil, aynı zamanda Brent ile W T I arasında da olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla pardon, Brent ile W T I arasında da benzer bir açıklık olması bu piyasada birkaç tane bizim karşımıza işlem çıkartıyor aslında. Nedir bu işlemler? Brent sat, W T I al. Bu arada bunu şimdi için konuşmuyorum. Önümüzdeki dönemde bunlarla karşılaşacağız. Yani bu dinamiklerle karşı karşıya kalacağız. Brent sat, W T I al. Dolayısıyla arada spread'in kapanmasını oyna. W T I kısa vade al, W T I uzun vade sat. Dolayısıyla aradaki spread'in kapanmasına oyna. Veya crack, crack spreadleri incele, orada bir çarpılma var mı? Buna oyna. Bunun gibi birkaç tane dinamik devrede olacak. Dolayısıyla buna e, çok dikkat etmemiz lazım. Peki e, hangi durumlarda Haziran ayı Mayıs kaderiyle e, karşılaşmaktan kurtarabilir? Aynı e, sona sahip olmaması için de olması gerekiyor. Bir, e, stok potansiyelinin arttırılması gerekiyor. Depolama potansiyelinin, bu çok kolay bir iş değil. Ee, özellikle de e, dün sabah da paylaştığım Meksika'nın petrolünü de almak durumunda Amerikalılar. Bu çok kolay bir iş olmayacak. İkincisi e, Bir şekilde bunun görüşmeleri yapılıyor. Üreticiye üretmemeleri için finansal destek sağlanması. Üçüncüsü vergi enstrümanının kullanılması. Bunu da durduk yerde nasıl dersiniz bilmiyorum. Dolayısıyla çok kolay değil. yirmi iki doların üzerine çıkmadığı sürece temkinli olmakta fayda var. Ancak şu anda çok tarihi bir dip görüyor olma ihtimalimiz de çok çok yüksek seviyelerde. Dolayısıyla petrol tarafında önce deflatif bir baskı göreceğiz ama önümüzdeki yıllarda muhtemelen ortadan kaybolan üretim potansiyeli nedeniyle çok daha yüksek seviyelerle karşı karşıya kalacağız. Tekrar söylüyorum, bununla ilgili, buna nasıl oynayabileceğinizle ilgili bir videom var. Lütfen aldığınız fonların niteliğinin ne olduğunu iyice anlayın. Çünkü matematiksel olarak şu e, tabloda fonun e, problem yaşama ihtimali çok ciddi anlamda e, yüksek. Şimdi e, standart şeyden gitmeyeceğim. Biraz daha petrol tarafından bahsedeyim. Petrolün bu halde olması e, Orta Doğu'daki, e, bunları da bir süredir zaten paylaşıyorum. E, dün sabah da söylemiştim çöküşten önce. Orta Doğu'daki e, pegler üzerinde ciddi anlamda e, baskı kuran bir gelişme. Şurada görüyorsunuz. E, şu anda altı on iki itibariyle, yani piyasa çok kendine gelmiş değil ama e, örneğin Suudi Arabistan riyali üzerinde ciddi bir baskı var. Tabii bu önceki dönemle, yani iki bin sekizdeki krizle karşılaştırdığınızda e, çok büyük bir baskı değil ama yine de e, ciddi bir baskı olduğunu görebiliyoruz. Bir başka e, para birimi, biraz daha baskı altında kalmış olan bir başka para birimi e, Uman riyali. E, o taraftaki baskının biraz daha yüksek olduğunu e, görebiliyorsunuz. Bunu da tekrar şey tarafına alırsak e, iki bin on altı seviyelerinin üzerindeyiz. E, iki bin sekiz seviyesi de görüyorsunuz çok daha düşükte kalıyor. Dolayısıyla her türlü riyal üzerinde pegin kırılması şeklinde baskı var. Neden böyle bir baskı var? Çünkü petrol bazında geliriniz azalıyor. Para biriminiz dolara pek, dolar kuvvetleniyor. Bir yandan deflasyon ihraç ediyorsunuz, e, ithal ediyorsunuz. Bir yandan baktığınızda e, içeriye e, bütçe açığı vermeniz lazım ama e, bütçeniz dolara bağlı. Dolayısıyla burada büyük bir ihtimalle e, bu çıpalar kırılmak zorunda kalacak önümüzdeki dönemde. Burayı da yakından takip etmemiz gerekiyor. Şimdi piyasa tarafına e, dönelim. Tabii piyasa tarafında, yani petrol piyasasında Fed alımları yok. Dolayısıyla çok fazla bir destek yok o tarafta ama endeksler tarafında piyasanın kendine güveni daha yüksek. Burada iki bin altı yüz otuz kırılmadığı sürece bir sorun olduğunu söyleyemem. Netice itibariyle Kuvvetli bir yukarı trend içindeyiz ama bu yeni bir trend mi değil mi bunu göreceğiz. I B M'in açıklamasını, bilanço açıklamasını gördük. Burada da bir satış olduğunu e, görüyoruz. Dolayısıyla ben hala hisse senedi piyasasını olumlu bir e, yaklaşım içinde görüyorum. Ama harekete geçmek için iki bin altı yüz otuz seviyesinin altına gelmemiz gerekiyor ki baskının devam ettiğini söyleyelim. Hala deflatif bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla bu fiyatlar yüksek fiyatlar, ancak iki bin dokuz örneğinde gördük Fed'in verdiği likiditenin bu piyasada çok ciddi etkisi oluyor. Dolayısıyla iki bin altı yüz otuz kırılmadığı sürece agresif bir shortlama içine girmeyeceğim ama bu piyasaya ben hala fırsat olarak short tarafta yaklaşıyorum. Vadelilere baktığımızda tabii hem Trump'ın göçmenlere yönelik aldığı karar hem Kuzey Kore'den gelen jeopolitik negatif haberler biraz baskı yaratmış durumda. Ama özellikle dikkat edin, Nasdaq tarafı daha kuvvetli duruyor. Dolayısıyla hala yukarı baskının burada devam ettiğini görebiliyoruz. iki bin altı yüz otuz kırılmadığı sürece bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Şimdi Euro tarafına gelirsek, Euro tarafında da aslında benzer bir problem var. Yani nedir benzer problem? Daha az petrol, daha düşük fiyatlardan petrol satılması, daha az doların dolaşımda olması anlamına geliyor. Dolayısıyla şurada alçalan tepeler görüyoruz ama yükselen dipler de söz konusu. Dolayısıyla burada Euro'da gerçek anlamda bir kırıldı oldu, kırılma oldu demek için erken. Biliyorsunuz benim görüşüm kırılmanın olacağı, dolar likidite probleminin çözüldüğünü hala düşünmüyorum. Euribor tarafına baktığımızda problemin devam ettiğini görüyoruz. Euro'da Libor tarafı biraz gevşedi ama Euribor tarafı ciddi anlamda hala yüksek seviyelerde. Şu iki bin on dokuzların, iki bin on sekizlerin dahi üzerine gitmiş durumdayız. Dolayısıyla bu piyasada problem devam ediyor. bir sıfır yedi kırıldığında bu söylediğimin piyasa karşılığı da var anlamına gelecektir. Dolayısıyla o seviyeyi yakından takip etmek gerekiyor. Kırılması durumunda kuvvetli bir dolar dalgası daha gelecektir. Şu anda baktığımızda ama ortada bir yerdeyiz. Yani bir sıkışma olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Hangi tarafa doğru kopacağına dair fiyat işareti gelmiş değil. bir sıfır yedi kırıldığında e, o tarafta hızlıca dolar pozisyonumu arttırmayı e, tercih ederim. Şimdi altın tarafı e, iyi duruyor. Yani gerçekten dünkü deflatif gelişmeye rağmen e, ben kuvvetli durduğunu düşünüyorum. Tabii bu taraftaki E, genel sinyallere baktığımızda, yani şurada çok net bir e, uyumsuzlukla karşı karşıyayız. Görüyorsunuz alçalan e, tepeler söz konusu. Bunun baskı oluşturacağını da düşünüyorum. Altın tarafının en kuvvetli, yani geçtiğimiz yıllardaki en kuvvetli iki tane destekçisi şu anda piyasada yok. Hangisiydi bu destekçiler? Birincisi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra merkez bankalarının en kuvvetli alımlarını görüyorduk. En yüksek seviyede alımları görüyorduk. Bunlar manşete çekiliyordu hatırlarsanız. İşte dolardan çıkıyor merkez bankaları, altına gidiyor diye. Bu sene tabii şu an itibariyle böyle bir durum söz konusu değil. Çin'in rezervlerini gördünüz, Rusya açıklamıyor. Diğer bazı ülkelerin de altın satması gerekecek. Dolayısıyla rezerv kaynaklı bir altın desteği olduğunu söylemek mümkün değil. Peki para birimi bazında baktığımızda ne durumdayız? Mesela bize yakın bir kültürü olan ülke olduğu için Hindistan'a bakmakta fayda var. Burada altın fiyatları nasıl bir seyir izlemiş? Şöyle şu commodity şeyi çıkartayım. Bollinger Band'ı çıkartayım da. Görüyorsunuz net bir kuvvetli bir yukarı trend halinde. Yani altın dolar bazında baktığınızda belki bu kadar kuvvetli bir yukarı hareket yok. Daha doğrusu yeni bir zirve yok ama rupi bazında baktığınızda görüyorsunuz yeni zirve yapmış durumda. Keza T L bazında da baktığınızda yeni bir zirve yapmış durumda. Dolayısıyla bizim gibi kültürel anlamda altına yatırım yapan ülkelerdeki talep de azalacak. İki tane önemli bacak altının altından çekilmiş durumda. Bu açıdan baktığımda ben altında hala e, sağlıklı bir yükseliş görmüyorum. E, Yükseliyor, hiçbir itirazım yok. E, Almak isteyenler açısından da elbette e, güzel hareketler yukarıya doğru e, gidiyor ama yükselişin çok da e, kuvvetli, daha doğrusu e, mantığın içinde olduğunu e, düşünmüyorum. O açıdan temkinli olmakta fayda var. bin yedi yüz kırk elli civarları artık burada önemli dirençler. Aşağı tarafta baskının bir süre daha, deflatif baskının devam edeceğini düşünüyorum. Bu arada buradaki spekülatif pozisyonlar ne durumda? Zirveye oranla azaldı ama çok ciddi anlamda düştü demek mümkün değil. Son olarak altın gümüş rasyosuna da bir göz atalım. Orada da e, rasyo hala zirvesine oranla biraz geri çekilmiş olsa da hala altın lehine hareket ediyor. Dolayısıyla altın tarafında e, kısa vadeli olarak az önce saydığım dinamiklerden dolayı bir baskı olma ihtimali yüksek. E, altın fonlarında, petrol fonlarında olduğu gibi bir sorun var mı? Hayır, altına yatırım yapıyorsanız, altın fonu aldığınızda herhangi bir e, problem, vadeler arası geçiş yok. Çünkü e, altında, gümüşte fon spota yatırım yapıyor. Bu e, farkları daha öncelerde çok konuştum, üzerinden gitmeyeceğim ama bu iki enstrüman arasındaki farkı bilmekte fayda var. E, Kendini yiyen bir durum söz konusu değil altın fonları açısından baktığınızda. W T I tarafını hemen atlıyorum başta konuştuğumuz için. Gelelim bono tarafına. Bono tarafında benim dikkatimi çeken gelişmelerden bir tanesi İtalya tahvillerinde yeniden satışın başladığını görüyoruz. Yani E C B'nin müdahalesine, alımlarına rağmen iki kırktan aşağıya doğru geldi ama yeniden yukarıya doğru bir hareket var. Şimdi buradaki her zaman olduğu gibi tekrar göstermekte fayda görüyorum. Negatif tahvilli, negatif getirili tahvil piyasasına baktığımızda bize iyi bir sinyal vermiyor. Yani şu gelişme, bütün bu olan bitene rağmen, özellikle petrolde yaşananlar ciddi anlamda deflatif olmasına rağmen bono piyasasında buna topyekün bir tepki verilememesi, sadece Amerika tarafına bakmayın. Yani Amerika tarafında evet getiriler düştü, daha da düşme ihtimali var. E, ihalelere bakarsanız çok ciddi talep geldiğini görüyoruz ama bunun dışında global piyasaya baktığımızda e, çok da deflatif bir baskıyı fiyatlayan bir bono piyasasıyla karşı karşıya değiliz. Bakın e, Fransız tahvilleri e, yeniden e, çok kısa bir eksiye geçmişti, yeniden artıya geçmiş durumda getiriler. Dolayısıyla bu tarafa baktığımızda Avrupa bonosuna yönelik kaygının arttığını söyleyebiliriz. Ben de zaten uzun süredir bu taraftan uzak durma taraftarıyım. Amerikan on yıllıklarında bile bir panik çıkması durumunda getirilerin yukarı doğru hareket etmesi söz konusu olabilir. Tekrar söylüyorum, Fed'in varlık alımı yapıyor olması bankanın bilançosundan bonoyu alıp rezerv eklemesi anlamına geliyor. Bankanın bilançosunun E, kompozisyonu değişti ama bankanın bilançosu büyümedi. E, piyasadaki e, currency miktarı artmadı. Rezerv ayrı bir şey, para basmak ayrı bir şey. Para basımı nereden geliyor? Para basımı devlet tarafından geliyor. Daha doğrusu devletin gönderdiği çek, devletin e, borçlanarak harcama yapması bazı ekonominin aktörlerinin bilançolarının sadece kompozisyonunu değil, boyutunu da değiştiriyor. Dolayısıyla Fed dinamikleri ayrı dinamikler, e, kamunun yaptığı dinamikler ayrı dinamikler. Bunların hangisi enflasyon yaratacak? Az önce konuştuğum gibi e, petrol tarafındaki e, müthiş imhadan dolayı hangi enflasyonist baskı olacak? Bunlar ayrı e, konular. Bakın örneğin şu beni e, ciddi anlamda kaygılandıran bir durum. Sabah Chapter on iki yani e, tarlaların batması durumunda, iflası durumundaki başvurulardan bahsediyoruz. Buradaki, pardon şunu bir uzun vadeli hale getireyim, onun üzerinden gidelim.
E, iki bin on dörtten bu yana tarla e, açısından baktığınızda, çiftçi açısından baktığınızda iflaslar artıyor. Dolayısıyla şurada gördüğümüz e, bu düşüş hareketi, burayı yakından takip etmek lazım. Çünkü kritik destekler burası. Buranın kırılmasıyla çok hızlı bir şekilde tabii petrol gibi eksiye geçmeyecektir ama çok daha düşük seviyeler görebiliriz. Çok e, ciddi bir düşüşten sonra iflasların artıyor olması nedeniyle e, o grafiği gözünüzün önüne getirin. E, buralarda da e, verimli üretici kapasite imha oluyor. Dolayısıyla bir anda iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide e, talep kaynaklı değil, arz kaynaklı bir enflasyonla karşı karşıya olabiliriz. Bunu Fed mi yaratıyor, kamu mu yaratıyor, e, arz tarafından, emtia tarafından gelen baskı mı yaratıyor? Bunlardan hangisi olduğunu çok iyi anlamadığımız sürece e, ezbere yapılan adımlar büyük ihtimalle zarar oluşturacaktır. Dolayısıyla bu tarafa da e, dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum. E, Bitcoin tarafına e, tekrar gelelim. E, biliyorsunuz bir Mayıs itibariyle Çin e, dijital para birimini e, devreye alacak ve e, devreye alacak demeyeyim de test etmeye başlayacak. E, kamu hizmeti verenlere e, yapacağı bazı ödemelerle. Bu önemli bir adım. E, daha önceki videolarda da söyledim. Bu aslında Bitcoin açısından problematik bir adım. Yani Bitcoin'in önünü kesen e, bir gelişme. E, Bitcoin tarafı bu ay, yani Mayıs ayında bir biliyorsunuz yarılamaya gidecek. Bunun boğa piyasası olma, içinde olması durumunda etkisinin nasıl olacağını, ayı piyasası içinde olması durumunda etkisinin nasıl olacağını daha önceki videolarda paylaşmıştım. E, videoyu daha aktif kullandığım dönemlere gidip bakarsanız görebilirsiniz. E, burada hala e, problematik bir yerdeyiz. Yani biraz daha yedi iki yüzlerin daha sonra elli günlük ortalamanın üzerine atmamız gerekiyor. E, açıkçası şu haliyle biraz hayal kırıklığı yaratmış durumda Bitcoin. E, çok fazla üzerinden gitmeyeceğim. E, herkesin kendi realitesi var. E, herkes ona inanmak istiyor ama e, burada e, biraz daha net bir yükseliş görmediğimiz sürece e, Bitcoin tarafında çok agresif olmak istemiyorum. Bitcoin'in önemli yükseliş nedenlerinden bir tanesi counterparty riski, karşı taraf riski taşımıyor olması olacak. Henüz dünyada o noktada değiliz. Daha hala sistem içinde güvensizlik Avrupa bankacılık sistemi içinde var ama genel olarak konuşuyorum, söz konusu değil. Bu geldiği zaman Bitcoin'de de önemli bir yükseliş yaşanacak ama şu anda görüyorsunuz daha kademeli olarak konuşmamız gereken pek çok direnç seviyeleri var. T L tarafında da çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok ama şunu hatırlatmak isterim. Swap konusu tabii çok tartışılıyor. Swap'ta Fed'in swaplarına bakarsanız ki hafta sonu Fed bilançosunu paylaştım, orada rakamları, hangi pencerede nasıl işlemler olduğunu görüyorsunuz zaten. Fed'in swapları yedi günlük ve üç aylık. Yani burada aslında çok kısa vadeli bir şeyden bahsediyoruz. Ve bir swap anlaşmasına girdiğiniz zaman yedi gün veya üç ay sonra eğer rol etmeyeceksiniz o doları tekrar bulmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu bir pencere. Yani baktığınızda bir kısa vadeli köprü kuruluyor. Bütün sorunu çözebilecek bir konu değil bu. O nedenle ilk başta mutlaka burada bir anlaşma oldu tarzı açıklama gelirse bir satış olacaktır. Yani dolarda bir rahatlama olacaktır. Ama dolar rahatlamasından bahsettiğimizde üç kapıdan bir tanesi açılması lazım. Turizm tarafından gelecek olan döviz, ticaret tarafından gelecek olan döviz, bunlarda ne olup bittiğini çok detaylı zaten paylaşıyorum toplantılarda. Tekrar girmeyeceğim. Sıcak para tarafından girmesi gereken döviz. Bunların dışında swap vesaire ile alınan döviz aslında sadece e, borçlanan bir e, miktar demek. Dolayısıyla geri ödeyeceksiniz kısa vadede demek. Çok fazla e, problemi çözmeyecektir. Bunu e, lütfen aklınızda tutun. E, Herkese çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. E, Tekrar görüşmek üzere.